Kafayı takarım kafayı yerim.
Ev kediler bana yetiyor.
Sev kediyi sev sev, hadi gel. Gel sev.
Ya evde canlı hayvan çok sevmiyorum. Aklımda olur.
Senin kedilerin yetiyor.
Sev hadi sev.
Aşağı katta olsam da böyle bir yerde olsam
Ya kedi köpeğe bak affedersin. Ne katlı evi var.
Sev kızım hadi sev. Cici kedi, güzel kedi de başını okşa.
Ya bir tane eve gittik.
Ben yüz versem Sedat köpek getiriyor.
Bak, bak. İki tane kedi, dört tane kuş, bir tane de köpek var.
Hayır
Ay hayvanat bahçesi gibi oluyor öyle.
Anne diye sen de bakarım dersen götüreceğim. Hadi yürü.
Valla ben neyse bırakıp çıkıyordum eşya taşıma işini. Kokudan girilmiyor ve her taraf tüy, kıl. Bak, bak.
Kediye hava atıyor bak bak.
Kedi üstüne mi oturuyor ne yapıyor?
Aha.
Sev kediyi sev.
Hadi cici kedi, cici kedi. Bergüzar.
Meloş kedi ne yapıyor?
Kız kedi nerede kedi?
Buradan gene kaynamı diyor. Beni kaldır öyle.
Pepe.
Geri çek kızım. Beni kaldır kızım. Böyle bana göze dikmiş böyle bakıyor. Hayır işte bak gel. Saygı hava değil bu aslında.
Kafayı al kedi.
Gel kedim gel.
Ya ya ya.
<laughs> Korktun mu kızım? Bir şey olmaz.